Efendim Gönül Hanım.
Ne biçim insansın sen? Ben sana güvendim, evimi açtım. Sen benden neler saklamışsın?
Bağırmayın bana. Artık yanınızda çalışmıyorum, bağıramazsınız.
Sana güvenmiştim ben.
Güveninizi zedeleyecek ne yalan söyledim acaba, merak ediyorum.
Yanıma gel çabuk, yüz yüze konuşacağız bu konuyu. Telefonda olmaz.
Olmaz, gelemem. İşim var.
Ne demek gelemem? Neredesin sen?
İşim var diyorum Gönül Hanım, önemli. Ayrıca bir daha söyleyeyim, sizin yanınızda çalışmıyorum artık.
Nerede olduğunu söyle, ben oraya geleceğim. Yüzleşeceğiz. Duydun mu?
Tamam, anlaşıldı. Evden ayrılmayın siz, geliyorum. Derdiniz neyse anlatırsınız.